Merhaba arkadaşlar. Bugün kız ve erkek bayram temizliği.
Bayram temizliği değil de kız ve bu odayı pırıl pırıl edeceğiz.
Gördüğünüzden daha pırıl pırıl yapacağız.
Hadi geçelim. Son, 2, 3.
İlk önce kimi çekeceğiz?
Hadi.
Ama birimizi çekmemiz lazım.
Hayır boş ver, çekiyorum. Gel sana biraz buradan şey yap.
Arkadaşlar ben kapıları siliyorum. Yasin de camları siliyor. Beni göremiyorsunuz çünkü ben kapıları siliyorum. Görünmüyor.
Tamam. Tek tek ilerleyelim. Lila. İşimizden geldi.
<laughs> Düştü. Şu an koltuğa çıkıyorum. Arkasını da temizleyeceğim. Yasin temizlemiş ama Yasin temizliğini önüme alamıyorum. Yasin biraz konuşsana. Kanalı Yasin.
Arkadaşlar var ya, bu odayı tam pırıl pırıl edeceğiz. Parlayacak.
Benim videom da gelecek bu arada. Benim odamın temizliği de gelecek.
Evet, Kübra'nın temizleme.
Benim odam temizdir.
Kimle temizleyeceğim?
Düşüyordum.
Kimle temizleyeceğim acaba?
Seninle tabii. Kiminle temizleyeceğim başka? Benim odam genellikle temizdir. Temizlemeye ihtiyaç bile kalmaz.
Ben hiçbir zaman temizlemiyorum. İlk defa temizliyorum odamı.
Ben her gün temizliyorum zaten. Her gün yani yemin ederim temizliyorum. Yemin ettim bakın. Kapılar çok zor be. Aslında temiz değil o. Kirli değil o kadar. Bir haç karşıdan. Orada bana... Biraz konuş lan. Konuş konuş.
Arkadaşlar bu elektriği silmek ne kadar zor bilseniz.
Yok ya. Elek pis değil ki bu arada.
Bu?
Sizin eve hiç sinek girmiyor mu?
Bizim odaya girmiyor.
Bizim evimize giriyor sinek.
Kübra, ıslak mendil kalmış.
Ya oradan al ya. Elin yok mu senin? Arkadaşlar beni de çekin ya. Beni çekmiyor ki.
Şimdi ben de buraya geç. Ben de buraya geçiyorum şimdi. Duvarı sileceğim.
Elbisem kaydığı için yapamıyorum tam. Ayağım kayıyor çok. Ben şey yapıyorum bu arada. Kabloları da siliyorum.
Hı?
Şu kablo ay ayağıma sticker gibi bir şey yapıştı ya. Bak şu kenarı var ya.
Aha.
Burayı siliyorum bak. Bir bak.
Ama orayı iyice temizle. Bir şey olmaz, ben çabuk geliyorum.
Arkadaşlar Yasin biraz bildirik biri. Boklu Yasin. Arkadaşlar Yasin boklu olduğu için. Bu arada siz kendinize bakabilirsiniz aynadan. <laughs> Aynadan kendinize bakıyorsunuz şu an. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Size şov yapacağım.
Bu size gelsin. Neyse. Dur arkadaşlar. Ben şimdi durduruyorum. Klozete gidip geliyorum.
Videoyu durdursana be. Merhaba arkadaşlar. Şimdi parfüm sıkma aşamaya geçiyorum. Hangisini istiyorsun?
Koklamam lazım. Ay bu güzel kokuyormuş. Bunu el sıkmalık bu.
Ama.
Dalin kazandı.
Hadi ikisini de sıkacağız.
Sıkayım. Size de sıkayım mı?
Bekle, camı kapatacağım. Ama geri atacağım.
Size arkadaşları da sıkayım biraz. Şimdi güzel koksunlar diye.
Camı.
Zaten güzel kokuyorlar da.
Tatlılar, şekerler, ballar. Ama o orospu pezevenk yazanlar maldır.
Ben. Şşş. Kamera açık bak.
Hadi benim parfümüm nerede? Şimdi bekle. Işığı da kapatalım. Lambaya gitmesin.
Gerçek harbiden. Gerçek mi lan harbiden? Ama arkadaşlar bir şey göremiyor. Neyse yanlışlıkla gözüme sıkarsan.
Kapıyı açayım. Hayatımı sorgularken
<laughs> Ya yapma.
Işığı açsak mı?
Ben senin gözüne sıkmıyorum ama.
Ha.
Ben de senin gözüne sıkıyorum. Güzel koktum. Zaten güzel kokuyorum da.
Ben.
Gebermeyesice.
Ben de. Neyse. Osurdu. Benim yatağım ne kadar rahat ya.
Ağzıma kolonya gitti.
Benim de.
Ağzıma kolonya sıksam ne olur?
Hı?
Ağzıma kolonya sıksam.
O şey yapmıyor, acıtmıyor.
Hı?
O şey yapmıyor.
Gerçek harbiden. Gerçek mi lan harbiden?
Gerçek mi harbiden? Sıkıyorum.
Ağzını sıkıyor. Yasin ne yaptı? Sıktı bu arada. Fıs diye ses çıktı.
Sıkmadım. Dur bekle.
Ya bunu alabilir miyim? Nasıl? Kötü koktum ya hep. Ne? Hii, ağzına mı sıktın? Gebermeyesice.
Şaka yaptım, burama sıktım. Bak böyle. Göstereyim. Böyle. Aa kulağım.
Kulağıma gitti gebermeyesice.
Çal. Çalamıyor daha.
Daha çalmadım bile.
Çal. Onu bile yetiyor. Şurası perde. Daha çok sıkacağım.
Koymadın ya. Koymadın da öldüm ya. Arkadaşlar biz temizlik mi yapıyoruz?
Ha, çamaşır suyu. Dökeyim mi size çamaşır suyunu?
Çamaşır suyu falan değil.
Çamaşır suyu. Şaka yaptım bu.
Gerçekten harbiden.
Evet bana.
Artık temizliğe geçelim Kübra'cığım. Hadi umarma.
Aa ya inadına yatıyorsun ya çocuk.
Aa.
Bu kaç lira biliyor musun ya? Ben bunu pahalıya aldım salak. Zekalı ya.
Gelsin.
Arkadaşlar ben bunu döveceğim artık. Yeter.
Kübra kameradan herkes izliyor. Kameradan çekilir misin? Hadi arkadaşlar kız ve erkek temizliklere başlayalım. Son hiç. Haydi geçelim.
Daha geçmeden.
Geçtik.
Haydi ben petekleri sileceğim arkadaşlar.
Artık ya. Evet hadi.
Ben petekleri siliyorum arkadaşlar. Yasin
Biz bugün okula geç kalacağız.
Yasin'e götünü silecek arkadaşlar.
Tövbe tövbe. Tövbe de hamile.
Hamile.
Tövbe. Sana ben değilim zaten. Gururuma dokunur bazen.
Arkadaşlar ben temizliği bitiriyorum artık.
Hayır Kübra hadi. Hadi perde petekleri sil. Anne bir tane kapak düştü ya hadi. Hani daha zirvesi. Bir tane kızın adı Mükremin.
Deliriyor arkadaşlar. Sizi de sileyim mi? Sileyim mi arkadaşlar da?
Hadi Kübra geçelim artık adam akıllı temizliğe. Bak kapanır var seni öldürürüm.
ASMR mere daha.
Al bunu.